Özge Yapı A.Ş. 1992 yılında alternatif oluşturan kimliği ve pazara farklı renkler katan yüzüyle hazır yapı sektörüne girmiştir. Özge Yapı A.Ş., hazır yapılar, hazır konutlar ve çelik evler üretmekte olup, yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirdiği projeleriyle sektöründe lider konuma ulaşmıştır. Değişim, gelişim ve hazır yapı sektöründe yeniliğin simgesi olan Özge Yapı A.Ş., bugün Türkiye'de gösterdiği başarıların yanı sıra yurt dışında önemli projelerde yer almış, marka değerini dünya çapında kanıtlamıştır. Kaynaksız yapı teknolojisiyle Hekim Board Fiber Cement cephe kaplamaları kullanılarak üretilen butik hazır yapı projeleri ve üstün estetik anlayışıyla yaşama değer katmaktadır. Özge Yapı A.Ş. bugün 8 şirket, 8 işletme, 170 bin metrekare üretim alanı, 17 bin metrekare hazır yapı tanıtım alanı, 1000'den fazla çalışanı, 6 kıtada 90'a yakın ülkeye ihracatı, yurt içi ve yurt dışında 100'den fazla bayisi, 42 binin üzerinde referansıyla hizmet ve faaliyetlerini sürdüren Hekim Holding'in bir kuruluşudur. Birlikten doğan güçle geleceğe hazırız.